Horozköy olarak Büyük Eyyübiye Belediye'mize ve başkanımıza ve Sayın Aziz Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisine aynen e, sorunumuzu ilettiğimizde yani dört koldan sarılıyor sorunlarımızı. E, aynen istediğimiz anda geliyorlar, keşfe geliyorlar, bakıyorlar ki eksik, ihtiyaç ne varsa onu gideriyorlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yani bütün sıkıntıları gidermeye çalışıyorlar.
Evet, belediye başkanının her mahalleye taziye sözü vardı, taziye evi.
Evet vardı.
Onu da yapıyorlar.
Şu anda taziye evi talebin, evet Sayın Başkanımız Mehmet Ekinci'ye talebimizi ilettik.
Sayın Mehmet Ekinci'nin sözüydü.
Talebimizin ilettikten sonra on beş gün içerisinde gelip keşfe geldiler. Ee, şu anda çalışma var taziye evimizde. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Ee, Eyyübiye Belediyesi dört koldan çalışıyor.
Aşamasını.
Şimdi kırsalda olan bütün mahallelerimiz oldu, e, çalışmalarımız olduğu gibi burada Horoz köyünde de çalışmalarımız başladı. Bu atık sular için, yani e, halkın sağlığı için bu atık suları dışarı çıkartmaya çalışıyoruz. Borularımızı getirdik, döşemesini yapacağız. Ve ayrıyeten sağlıktan sonra işte stabilize köy içi düzeltmeler için başlanacak. Ondan sonra taziye evi için muhtarımız bize müracaat etti. <clears throat> Ve biz de e, müracaatından on beş gün sonra gel, gelip keşfimizi yaptık. Şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, teşekkür.